Benim güzel abonelerim. Bugün hatta dün itibariyle 20 abone olmuşuz. Yalnız tam olarak 20 abone olmuşuz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ben bir tane videomu kutlama yapacağım demiştim ama arkadaşlar kutlama yapamadım. Bu arada bugün benim annemin doğum günü. Yorumlara iyi ki doğdun Damla yazarsanız annem gerçekten çok mutlu olur. Hatta şey yaptım, annem buradan bir tane edit yapacağım ve o editi anneme yollayacağım. İyi ki doğdun. Yarına kadar iyi ki doğdun yazanlara editleyeceğim ben. Bugün olur, yarın olur. İyi ki doğdun. DAML. Annemin ismi Damla. Hatta dakika, o zaman şöyle mi yapsın? İyi ki doğdun. Yorumlar iyi ki doğdun Damla. Damla yazın. Yorumlara iyi ki doğdun Damla. İyi ki doğdun Can. İyi ki doğdun Canım. İyi ki doğdun Damla. Yazanlara ya da iyi ki doğdun canım yazanlara yine editleyeceğim. Ama eğer iyi ki doğdun yazanlara yine belki ederim, belki editlemem. Çünkü ben bunları anneme atacağım. Bu editlerimi. Şunu şöyle bakacağım. Herkes yorumlara iyi ki doğdun Damla, iyi ki doğdun giderse annem çok mutlu olur. Editleyeceğim onları. Şöyle diyeyim, yazanları isimlerini editleyip onları geri takip edeceğim. Onları arkadaşlar geri takip. Arkadaşlar beni arkadaşlar iyi ki doğdun Damla yazın. İlk iki kişinin hesabını geri takip edeceğim. Öyle bir karar aldım. Ya da arkadaşlar bu şey yapamadım. Şu anda morallerim bozuldu ama burası herhalde şuraya şöyle şunu şuraya şunu şuraya sabitleyeceğim artık. Aha. Her yerim arkadaşlar iğne dolu. O yüzden arkadaşlar bu modeli yapmayacağım. Şey yapacağım. Şu modeli yapacağım. Ha ben arkadaşlar canım arkadaşlar bugün şu modeli yapasım geldi.
Ben hep böyle farklı, farklı modeller keşfettim. Bugün daha keşfettiğim modellerden yapacağım. Bu arada arkadaşlar annem hakkında konuştuk. Bunlar bir erkekler video hakkında konuşmaya planlıyorum ben. Arkadaşlar ben evet, uzun zamandır video atmıyorum. Çünkü arkadaşlar bugünlerde keşfetme benim hiçbir şey düşmüyor. Ama ben de öyle arkadaşlar. Benim videolarımı keşfete düşmediği bildiğim için hiçbir şekilde video atmıyorum. Ama bakalım eğer bu video çok çok izlenme gelirse hareketler neden olmasın. Şimdi böyle yaptım nasıl? Hadi hadi arkadaşlar buna ne nasıldı o? Ha. Şimdi burada böyle. Böyle bir model. Şimdi sonra ben böyle bir model. Ama ben bu model değil. Şu modeli yapacağım. Ya da arkadaşlar ya da şöyle kal. Şimdi arkadaşlar böyle yap. O da sizler de eğer arkadaşlar. Arkadaşlar eğer sizler de kapşonlu böyle benim gibi kapşonlu giymeyi seviyorsanız ama başörtülerinizin şeyi olmadıysa arkadaşlar benim tane taktiğim var size. Şimdi o taktiğimi verebilirim isterseniz. İsterseniz size o taktiğimi vereyim. Arkadaşlar şimdi vereceğim. İlk önce iğnemi takmama izin vereceğiz. Bu bir anlarda bir anlarını kim daha hızlı hazırları yaptık. Rakibim de annem. Annem hep pantolon seçiyordur. Bakayım. Dur bakayım şuradan. Oh, annem daha pantolon bile seçmiyor. Çünkü annem daha yemek yiyor. Yani arkadaşlar ben ama arkadaşlar bugün akal ne yapayım biliyor musunuz? Şöyle kapşonunuzu, şu an kapşonunuzu şöyle kapatın. Modelinizi yapın. Arkadaşlar modelinizi yapın. Arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. O da ya da arkadaşlar mesela elin olmuş susma. Aha, şimdi böyle var ya. Böyle bir model oldu ve gerçekten çok da böyle bayıldım bir model. Ama şunu ne yapacağım biliyor musun? Şunları da şu anda ben şunları şu kenarlara iliştireyim. Nasıl mesela?
Olmadı. Şimdi ben hazırım. Bir tek şu iki kremim sürülecek. Birisi Sujel, birisi de Veltrem. Hadi ben şimdi bu kremleri sürüyorum ve hazırım. Bye.